Merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bir Marvel Guardians of Galaxy videosu daha karşınızdayım dostlar. Evet, oyunumuzda 4. bölümü fakat Chapter 5 oynayacağız dostlar. Evet, Guardian of Galaxy'de bu güzel karakterlerle oynadığımız aksiyonlu güzel bir macera sunan oyunumuzdayız dostlar. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum dostlar ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi en son 4. bölümü bitirmiştik. Orada büyük bir boss'la savaşmıştık. Şimdi Chapter 5'e geçeceğiz. Chapter 5'te yani kısım 5'te bakalım bizi neler bekliyor. Görüp oynayacağız dostlar. Evet, continue diyelim ve bakalım. Evet, burada kalmıştık. Evet, Chapter 5 Do or Die. Do or Die diye bir görevimiz varmış.
Rocket!
Bakalım nasıl neymiş bu Do or Die.
Look at what it did! What?
Got that toothy bastard under control. Better not come back here and try to finish chewing through my ship!
Milano'yu kontrol et diyor. Nova Corps istasyonuna git diyor. Bakalım.
Or else.
Hemen gemimizin adı Milano'ymuş. Milano'yla
Gamora, did you find...
geldik kokpite.
<laughs> Are those dolls?
Yes. The Holosoap's in the Tejo system.
Kızla mı konuşacağız?
Coordinate.
Oh, why'd you close the view screen?
Aynen, kızla konuşalım hemen.
None of your business. Yes, I am.
Yeşil güzel kız. <laughs> Bunu seçtim.
Hate to disappoint, but I saw everything.
Hemen geçelim dostlar burayı hızlıca.
Didn't really peg you at...
Şimdi ne yapıyoruz bakalım.
Okay, Ko-Rel, get ready to be impressed.
Kumanda, evet. Tamam. Kontrolleri aldık. Geminin kontrolünü, Milano'nun kontrolünü Milano'yla bakalım nereye gidiyoruz.
Ko-Rel is probably monitoring this ship, waiting.
Galakside, uzayda geri döndük. Burak Nova Corps Outpost diyor. O nasıl bir sistem ya? Bildiğin uzay taşının içine <laughs> şey yapmış, uzay üssü
Looks like your girl for sure it's her.
Checking.
yapmışlar. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Şimdi bakalım burada nasıl bir görev yapacağız.
Same designation as before.
Uzay gemisiyle istasyonuna geldik. Bak sen, sistem farklı bir sistem.
Oh, what are they doing to my ship?
Evet, gemimize bağlandı.
Relax, standard Nova.
Part.
Ask Quill. He's the one who keeps crashing.
Tamam, gemimizi kendisi yerleştiriyor. Güzel.
All right.
Nova Corps'a geldik. Bakalım burada bizi ne türlü macera bekliyor.
To get intel on our next contract.
Exit Milano. Milano'dan çık. Ah. Lamayı buraya bizim ağaç adam ağaçtan bir yuva gibi bir şey yapmış.
Rocket'll come around. Just try not to eat anything else, okay?
Buraya hapsetmiş. Şimdi çıkalım.
Okay, here we go.
Where is everybody?
Most Nova stations are...
As good as my word, Ko-Rel.
Neymiş burası?
You know she can't hear you.
Yes, I know.
Bizim gemiyi bir yere götürüyorlar.
You two have some history, hey?
Yeah, we did do. All excited to see you.
İçeriye böyle park mı ettiler buraya? Şimdi Nova Corp'tan devam edelim bakalım.
Okay, it's not supposed to be this empty.
Ne var içeride?
Is it a look at them if we have to? Look, the door controls are on the other side.
Bekliyorum.
Yep, it's locked.
Thanks for taking my word.
Bu kapıyı açmam mı gerekiyor? Break into base.
Thirsty big guy?
Bakalım bizim elemanla bir konuşalım.
This machine appears to be inoperable.
Drax'le. Drax ne oluyor?
Any chance they're all just on break?
Şu ağaç adamla bir konuşalım. Heh. Kapı açıldı. Bakalım burada ne var?
I don't like this. We really do need to get that door open.
Bir şey buldum. Ha, bilgi kutucuğu diyelim buna.
Hey, I can crack it, but the panel's over there and we're stuck here.
Have you checked the other rooms, Peter?
Sanırsam şuradan bizim minik adamı göndereceğiz.
Our fine, not adding to it.
Raccoon'u.
We're not breaking in, breaking in. We're concerned citizens.
Nasıl açacağım burayı? Normalde onu işaretine gitmesi lazım.
We're not citizens to stand on.
Heh. Ateş etmem gerekiyormuş.
There.
Tamam.
Yeah, just a little.
Ateş edip orayı açtım. Raccoon devam et dostum.
All right, Rocket. See if this vent leads into that other room.
Rocket Raccoon.
And be careful.
Rocket Raccoon'u içeriye gönderdik. Şimdi bakalım neler oluyor hayatta diyelim.
You know, I still don't love this whole plan, but I gotta
Neler olacak? Burayı bir görelim. Şu yerde şunu alalım. Elementler update için gerekli. Aha. Yine <laughs> Watch Dogs vari bulmaca gibi bir veri yolu akışı sağlamaya geldik.
On it!
Şimdi nereye yapacağız?
wash and learn.
Şunu.
I do not care to think of how many
We'll find out.
Şunu nereden?
monsters we will need to sell to pay off this fine.
Burayı tamamlamışız.
We're in plain view of security.
Şunu şuradan bir döndürelim bakalım.
Remind me to steal a pen or something.
Yani şunu şuradan döndüreyim. Ha, bu kapı.
Hey, that sort of worked.
Yok.
The blast door's gonna need some extra juice.
Can help.
Şunu dönder.
Anyone?
<laughs>
Here you go, buddy.
Wash.
Watch Dogs Legion'da da buna benzer.
Free soda.
Böyle aynı, neredeyse aynı. Evet, hatta aynısı. Sadece çok küçük bir farkla. Sanırsam şu büyük kapıyı açacağım ben de, onun için şunu mu çevirmem gerekiyor? Tamam ama buradaymış.
We'll find out.
Şunu da çevirdik.
Presto!
Şimdi açtım. Tamam. Büyük kapıyı açtık.
You know.
Şimdi de bak.
It's conspicuously silent.
Ya bizim minik de geldi.
Hey, Nova!
Find Corel.
We want to pay our fine and get your... Ignore all that racket?
Aç şu kapıyı dostum.
We don't need to get dragged into someone else's problems right now.
Tamam, açtı.
At least we agree on that.
Ben şuradaki elementi bir alayım.
If it ain't got nothing to do with getting my ship back, I don't care.
Şimdi devam geliyorum.
My ship. Now this place brings back memories. And it'll line up.
Raccoon bizim elektronikçimiz. Heh.
What are you doing?
I figured as long...
Aç kapıyı. Raccoon. Heh.
It is not uninhabited.
Devam. Drax'in peşinden.
I like it better this way.
I'm getting the real haunted mansion vibe from this place.
Aksiyon yaşayacak mıyız burada bir yerde acaba? Şu an için bir aksiyonumuz yok.
Please don't fall, please don't fall.
İlerlemeye devam edelim bakalım. Nova Corp'un içerisinde. Aha. Ne oldu? Bir şey oldu zannettim de bir şey olmamış. Bu burasıymış. Devam.
Ooh, Spooky.
Aynen şunu da.
Oh.
Ne burası böyle?
Oh, the look on both your face.
Oo, ne kadar çok böyle robot asker var burada.
Nah, I'm good. I don't need some fancy suit of armor.
Bunlarla savaşmasak iyi olur. Ha, yine bir bozulmuş bir kapı.
Spoken like someone who's never gone up against a Centurion.
Yo, oraya sıktım olmadı.
Not my proudest moment.
Başka bir yer mi? Şu büyük ihtimalle bakalım.
This looks like the only way forward.
Yo.
Are you blind?
Dondurup durdurayım dedim, olmadı.
I didn't. Ah, no wonder the door's open.
Ha şimdi.
All right, let's hope that holds.
Ha <laughs> evet oldu. Devam. Bu neci? Bu daha büyük bir robot. Daha şurada update noktası var.
Yeah, I heard you.
Şurada hemen update yapalım. Özelliklerimiz güçlensin ki sonuçta ilerledikçe daha güçlü düşmanlar çıkıyor mutlaka. Şunu da yaptım.
Got you covered.
Başka bir update yok.
I've made it foolproof.
Daha doğrusu şeyimiz yetmiyor. Malzememiz yetmiyor. Aç kapıyı bezirgan başı.
More nothing.
There's gotta be an explanation.
Drax nereye gidiyorsun dostum? Geldim. Hadi gidelim.
The House Hope is a capital ship. Maybe they're all...
Şimdi de bu kapıyı mı açacağız? Aç. Rocket Rock'ın. Rocket Rock'ını aç bakalım. Rocket. Heh. Sanırım doğru yol üzerindeyiz. Neymiş burası böyle? Bir maske.
I thought the Nova Corps had more shit.
Başlık daha doğrusu.
I heard they got staffing.
From who?
Bakalım. Bizim Drax başlığı diye taktım Drax.
Peter Quill.
Sana yakıştı gerçi ha Drax.
I found this.
Sen böyle başlıkla şey yap.
Sector 1, check in. Sector 1, it is a she promise will be.
Bana niye verdi başlığı?
Galaxy, we were supposed to meet Centurion Ko-Rel to pay a fine.
Başlık
Hello, Guardians of the Galaxy.
hareketlendi.
I would be more than happy.
Başlıkta bir şeyler, bir ses geliyor.
Well, what did they say? They're coming to us.
Guardian Guardian'la korumalarla konuşmuşuz o şeyden, başlıktan.
Where's Centurion Ko-Rel?
Have faith.
Geldi bu korumalar.
She is not with. I understand your confusion.
Ne?
We will set you to hope.
Bizi mi tutuklayacaksınız şimdi yani?
Then you too can have faith.
We should return to the ship.
Defend yourself. Evet, defans yapalım.
All right.
Kendimizi koruyalım.
Purge the non-believer.
Aha. Sonunda aksiyon sırasına başladı ya. Şimdi önce şöyle birkaç yumrukla başlayalım. Sonra al. Wow. Sen de bir tepik güzel. O da mı uçtu ben tepik atınca sanki? Buradan. Hadi yapamadım kontrayı. Şöyle bir serbest açıklığa çıkayım ben.
Ignorance and brutality.
Ah.
Are they even Nova Corps anymore?
Bu enerjim az kaldı.
Guys, accept the assist!
Topla. Tamam şimdi.
You Rocket!
Vursuna Drax dostum.
Why would they just attack us like that?
Şunu bir dağıttım tamam.
Ain't you never met a
Başka? Geldim Drax.
Şimdi dondurduk. Parçala.
Call off your dog!
Evet, güzel. Önce dondur, sonra parçala. Şimdi yine.
They're out of here!
Bitti mi? Tamam.
This will not reflect well on our find.
Bu ekibi bitirdik. Şimdi devam şeye.
I don't think that matters.
Yeni özellikler almış. Bunları açalım. Diğerlerininki açılmamış. Sıkıntı yok.
Yeah, what was with that weird glow they had?
Zaten çoğunu biz yapıyoruz savaşın.
Let's just find Ko-Rel. I'm sure she'll know what's going on.
Bas Y'ye ve aç şurayı. Asansöre binmişiz. Aşağı kata mı iniyoruz? Daha bayağı bir
It's like a standoff.
It was a standoff.
asker var orada.
I will not stand here and wait to die.
Tamam.
None of us got a whole lot of choice.
Ateş ediyor, camı parçalayacaklar. Hala direkt durmadı, direkt daldı.
Flarkin' meathead. Nice knowing ya.
Ben de buradan sıkayım şöyle. Ha, direkt aşağı aldı beni. <laughs> Devam o zaman. Geldim direkt, tek başına savaşma dostum. O kadar da mermi sıkıyorum ha. Nasıl ölmüyorsa al o zaman.
This day's food will no longer sully the Nova Corps.
Oh. Sen de bir tepik. Oo, bak ya yine kontra yapamadım ya.
The trick is to defeat them.
Aynı tuştan yapmıyor kontrayı. Yoksa hep aynı tuş olsa bir şekilde yapacağım da. Bak la benim direkt siyasatlara diğerleri nerede? Ah. Şimdi kafayı gömdüm.
This is what you get for shooting at us!
We owe Drax a drink!
Bayağı kalabalık burası. Şimdi. Parçala.
This still doesn't explain why the station was empty.
Hadi direkt. Dondurdum. Kızım parçala. Ben parçalayayım o zaman. İlla ben mi dağıtmam lazım?
Watch your back!
Devam. Al. Bu da tamam. İlerleyerek devam. Aa, burada varlarmış. Uzun önce gitmiş. Geldim.
Big guy, 12 o'clock!
Ah.
Current time is irrelevant.
Aha. O ne? Daha büyük bir düşman.
Now! Ah, that is much more important.
Daha büyük bir robot. Bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? Kalkanı var. Ha, olmasa şaşardım zaten. Bunun kalkanı var. Bakalım kalkanına karşılık ne yapabileceğiz? Al. Al. <laughs> Aşağı düştük ya orada. Zıplayayım derken. Ah. Hadi hepsini özelliği kullanmışsın. Sık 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 sık. Bunu. O ne be? Manyetik bir şey attı. Of, tepiyi koydu bana. Geldim şimdi Drax. Drax bomba at şuna. Ha. Bir daha güzel. Kaldır kızım. Geldim ben de.
Any last words?
Bak ya.
Those mines are gonna big guy is
Ver mermiyi, ver mermiyi.
My guy's really starting to tick me off.
Yakala şunu dostuma. Şimdi şöyle YB. Oo. Üçlü combo güzeldi bu. Bu güzeldi, evet.
I don't know what's wrong with them.
Şimdi daha sıkanlar var daha.
They just keep coming.
Geliyorum. Hı. Bir sağ kroşe, bir sol kroşe. Aparkat atamadım. Başka yerden bomba gibi bir şey atanlar var. Şimdi. <laughs> Yumruğu koydu, yamuldu.
Pop the Nova Corps zombie.
These purpley Nova Corps guys keep coming!
Ya şu kontrolü sürekli değişik tuş yapıyor ya.
If anyone asks, we didn't notice the Nova Corps badge.
Hep aynı bir şey olsa kontrol.
I need to know how to keep up the pressure!
Ah.
The enemy proves persistent!
Geber. Sen de.
Be too long since I blew something up.
Al bakalım.
What are these lights obscuring my vision?
Aha. Flex'ler.
Big guy!
Kamado. Ayırtalım şunu.
Need a hand?
Ha, bomba atıyor buraya. Geldim.
Cuckoo Nova Corps!
O ne? Burada bayağı bir kalabalık. Vallahi bayağı bayağı bir kalabalık. Burayı temizlememiz lazım da Drax niye bayılıyorsun Drax ya? Çık. Drax'i kaldırmam lazım da şurayı bir açayım önce bir. Ondan sonra Drax'i kaldıracağım. Geldim Drax.
Can't wait to see your face on a one.
Bak dostum.
We need you on your feet, big guy.
Heh. Şimdi parçalayalım şunları. Şunu bir daha geberttim. İyi, kurtuldum uzaktan.
Not the shield, enough already.
Şimdi devam edelim. Bak ya.
So, let's take that sprit-neck soldier out then.
Gel. Şu küçüğü bir halledeyim de ondan sonra büyüye saldıracağız.
This is how it's done!
Güzel. Bak ya. Ekibi bir çağıralım da şöyle bir toplantı yapalım. Mola. Savaş arası molası. Gençler ne örüyorsunuz ya? Olmuyor böyle vallahi.
Groot says we're running out of options, and he's flarking right. These clowns don't know when to quit.
Why would they quit when they see us ready to give up?
Hadi bakalım göreyim sizi. Şimdi verdik gazı ekibe. Evet ekip. Oo, moralmen yükseldi ekip. Morardık hepimiz de şimdi. Parçalayın şu.
This?
Bunlar robot mu bilmiyorum. Yoksa içerisinde insan mı var? Ah! Bir değil ki şuna bak bir sürü ya. Donmadı, donduramadım şuna.
Ha.
Slam 'em, Drax!
Drax helal be dostum. Vur böyle.
Peter!
Good luck with those mines now!
Öncesinde şunu bir halledelim. Beraber hadi.
Meet your maker!
Ya bak ya. Elektrik gibi bir şey gönderiyor.
It is best to avoid the levitating pods, Peter Quill!
Drop it on 'em!
Şunu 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 şunu.
You owe me one, Quill.
Not going into the light this time, little buddy.
Parçalayın artık. Ya öleceğim. Uzaktan uzaktan sıkayım bari şöyle. Heh.
Attacking mines can flark off!
Bir bitmediniz ha.
Drax! Kick that Rocket!
Parçala artık Drax. Birini bir halledeyim de ondan sonra diğerini de alacağım da.
Incoming explosive!
Al bakalım. Sonunda birini yıktık mı?
Carve him a new one!
Time's up!
Dur kızım.
Cut him down, Groot! That floating mine guy's really starting to take me off!
Yakala şunu. Ha. Sen yakalamışken ben de bu böyle bombalayayım.
Let's kill this guy!
Ha. Çabuk kontrol yap, bana zarar veriyor. Şunu da öldürdük mü?
Chop it down!
Güzel. Aa, yine yakalandım.
Perhaps you should avoid that electrical wizardry. I seem to be bleeding my own blood!
Move the way, Rocket!
Might want to check on that, Peter.
Helal Drax be. Şimdi. Ah. Al sen de al. Şunu da al. Of be. Buraya koymuşlar. 3 tane büyük robotu. Bizi bayağı uğraştırdı.
I do not think I find paid today.
Tamam, onu hallettik şimdi.
You don't say.
Devam.
Guys, Ko-Rel's ship is right there. We just need to...
What? What do we need to do, Quill? A whole bunch of whacked out space cops just tried to vape me.
Come on. Seriously?
Plan.
The invaders. None must escape.
I'm on board. Let's find the Milano and
Intruders reported in the repair bay.
try not to die in the process.
Koş koş koş.
First C junction.
Looks like we're fighting our way out.
Tamam. Bir sonraki hedef. Aha.
To pay our
Yine çıktılar. Oo bak ya, tam yine bu sefer de aa bak bir yere çıktı, bir yere çıktı. Sürekli farklı kontroller farklı şeyden çıkıyor sürekli ya.
Crowded in here!
Öyle artık öyle ha.
Crush 'em, Drax!
Brace yourself!
Vur. Helal. Öleceğim yine.
Guess they know we're here now!
Özelliklerimizi kullanalım.
There will be none left to alert the others!
Ah. Ben de geberdim, tamam. Bir tane bu mu kaldı? O zaman bunu da ben halledeyim, tamam. Tamam mıyız şimdi?
Are we certain these Nova Corps are the enemy?
Evet, başka? Şuraya devam.
Glowing is a universal sign of bad guys!
Ben şuraya bir siper alayım. Buradan sıkmaya devam edeyim şöyle uzaktan uzaktan.
I preferred our last Counter with Nova Corps.
Hopefully all Nova Corps isn't like these.
Uzaklaşalım o zaman.
Any idea where we're going, Rocket?
Uzaktan pek bir etkili olamadık.
Oh, don't you start.
I'm just asking.
Ha, vuruyor daha. Al. Bu sefer kontrayı yaptım.
We came down an elevator. We're gonna need to go up one to get back to the hangar.
Hah. Geldim.
My great strength goes underutilized!
Hı. Şunu da yine yaptım kontrayı, güzel. Şimdi oldu işte. Oo, üçlü combo. Geberttik. Daha var mı daha?
Little crowded in here.
Then let's not hang
Şimdi dondurdum dostum. Parçala onu. Bunu da dondurdum. Onu da parçala. Bak ya.
One more room.
Can we talk about it later?
Dondurduğumu parçalayayım şöyle. For you. Aha, for you. For you çektik.
for our deserted station!
I knew they didn't just disappear.
Yine kontrayı zamanında yaptım.
The trick is to defeat them before they defeat you!
Şunu bir parçalayayım.
Rip them a new one!
Güzel. Şimdi. Hı. Gidelim. Sana. Sana da güle güle. Bunu da hallettim. Enerjileri toplayayım.
I sharpened my blade for that?
Oo, güzel bir finishim yaptı kız. Tamam.
Another forked up Nova Corps soldier dealt with!
Amazing. Şuradan devam edelim. <clears throat> Yukarıya mı?
Nova Corps.
Aynen.
Yeah, this don't count.
But who or what are they?
Nereye gidiyoruz acaba? <clears throat>
Hey, we can get through here.
Nereye gidiyoruz acaba? Bakalım.
You'll fit. Just suck it in.
Ne oluyor orada?
What the hell have we wandered into?
Tapınak gibi bir yer mi? Hepsine enerjisini mi veriyor oraya?
Don't look like no Nova.
Nasıl bir şeymiş orası anlamadım da. Bizi de ilgilendirmiyor.
Don't.
Bizi ilgilendiren herhalde buradan çıkacağız.
I'm just putting distance between us and those whack jobs.
O ilgilendiriyor bizi.
Nice to see you listening for a change.
You could...
Quill, Groot says you and me are done.
Bunu patlatalım.
Productive to our egress from the station.
Şura mı? Ha. Aç dostum şurayı.
So, you think...
Yeah, I'll deal with the door.
Aha.
No!
Yine saldırıya uğradık.
The Larkin Scott cannot.
Gel gel.
Man, and I thought normal Centurions were bad.
Onu parçala dedim sen orada.
Not all bad!
Ya yine mi? <laughs>
Looks like lightning! Cat!
Quill just got new. Hilarious!
Burada yine bu büyük, aynen büyük robotlardan gelmiş yine. Direkt dağıt şunu.
House! It's all you! Not very sportsmanlike of them!
Bomba. Hı.
So fight dirty!
Çok çabuk kontra yapıyor ya. Ben yumruk vururum biraz diyorum da.
If it weren't for that fancy pants Nova Corps armor, I
O zaman şöyle.
I agree. The electric wielding Clawman must perish next.
Önce bir şu küçükleri bir temizleyelim. Parçala, tamam.
Quill's killing loopy cops now.
Şimdi iki tane büyük mü kaldı?
Music to my ear.
Vur.
Nice to meet you!
I shall break their bones.
Hadi. Yine kontra yedik. Al al. Hadi ya, bak ya. Bombala, tamam. Yakala şunları. Şimdi al.
That cuckoo Nova Corps soldier keeps deploying floaters!
Yakalamışken bayağı bir sıkalım. Sık sık sık. Ah. Ya bir dondur.
I'm ready! Find me an opening!
Ya tam donduracaktım ki. Bak ya.
Shield's in the way.
I believe the electrical... I am primed to destroy.
Bütün özelliklerimiz dolmuş ya. Şunların hepsini bir kullanayım. Bombala. Yakala.
Never see it coming!
Hı. Al. Oh.
Breach the shield!
Finally, watch my flarkin' back while I deal with this door.
Tepiyi koyunca yamulttum sonunda ya.
You sure you can get it open?
Büyükler bayağı uğraştırıyor.
Intruders must be found.
I knew this was a bad idea.
Foresaw a mutiny of this.
Bad lot of good it did 'em.
İlerlemeye devam ediyoruz.
We don't know that. There could still be others on the station.
Bakalım. Rock'ın peşinden gidiyoruz.
They ain't. Most of them switched sides.
Bakalım bu Raccoon bizi nereye götürdü?
I mean, some of them must have escaped.
Yine bir kapıya geldik. Açsana dostum.
No, not really.
Tamam. Ha, gemimize mi geldik? Buradan
4PL, done.
elde hoş karşılanmadık. Buradan geri çıkacağız <laughs> galiba.
All right, bay's clear. Wouldn't be much of a lockdown if I could.
Ha, gemimizi getirdik. Güzel.
I can hold her in position and get the engines warmed up, but you're gonna have to release those clamps manually.
Focus on...
Watch the blaster fire, or you're busting out her chassis.
Gemiyi getirdik de Destroy the clamp.
I prefer the battle-worn instead.
Clamp mı? Neymiş? Clamp. Ah!
Look for the spot where they clamp together and shoot!
Kafayı gömdüm. Destroy clamp. Geldim. Ah.
Are you making progress, Peter Quill?
Güzeldi. Bu Drax.
Doing my best here, Drax.
Birlikte güzeldi.
Do we release these things?
Şimdi şunları
What am I, a user's manual? Just shoot the flarkin' thing!
şahane. Vur. Güzel bir seri. Uzaktan uzaktan bombalayıp duruyor ya.
Are you making progress, Peter?
Bunu ben bir
Knock
Open the Nova
dağıtayım da.
some sense into him!
Corps crackpot! Ding ding! Round two!
Enerji için adamı kaldırırken darbe yedik orada. Parçala.
Like more whacked out Nova Corps!
Ah.
How exactly do we release these things?
Dondurdum.
What am I, a user's manual?
Şimdi.
Just shoot the flarkin'...
They are not insects, though they are as troublesome.
Bunlar mı? Yok. Destroy diyor. Neyi destroy diyeceğim ya? Clamp. Durun bir ya.
Look for the spot where they clamp together and
Sanırım şu parlayanlar. Bakayım aynen. Ah. Tamam.
Past time someone got stabbed!
Şimdi bu. Heh, şimdi oldu. Geldim geldim.
Try to keep them off Peter!
Yardıma geldim de. Şöyle bir Drax'i kaldırayım.
It's good! How exactly do we release These things!
What am I, a user's manual?
Şöyle döveyim de ondan sonra. Al.
Just shoot the blocking base!
We shall not fail!
Big
Diğerleri nerede?
Peter Quill, I have
problems call for the big
Onlar ha şunlar.
rescued you!
Bunları bulayım ben.
solutions! Thanks, Drax!
Bana bunlar lazım.
One down!
Evet 2, 3 oldu. Bu da dördüncü. Siz dayanın dostlar, geliyorum ben.
Hey, Rocket! Can you get us some tunes from the Milano? There's another one!
Tamam.
All right, I'm hooked into the Milano systems.
Diğer ikisi nerede acaba?
Where's my tunes?
I got your Scotty Terran music.
Bakıyorum.
We've got more incoming!
Ha buldum. Şu ileridekiler. Hadi bakalım.
Whatever their deal is, these guys are no slouches!
Bir vurun bir de şunun açısını bir alayım ya.
I do not see how their posture is relevant.
Neredeymiş? Şurada mı? Heh.
Armor's warming?
Şimdi şunu. Onun da gemiyi
Shit!
I got her!
kurtardık şeyden.
Careful!
Bağlantılarından.
You want to do it!
Yeter dostum. Tamam, öldü öldü. Drax tamam. Gel bin.
Get ready.
Bin gemiye de gidelim gel.
Now! Move, move, move!
Bitmiyorlar. Şuna bak. Haberi daha geliyorlar.
No!
Parçala parçala bitmiyor. Kaçalım en iyisi buradan. Bundan sonu gelmeyecek. Böyle bir yandan üretiyorlar robotları galiba. Şuna bak ya. Koş koş bakın. Ha, en son Groot da geldi. Nasıl bir gezegenmişsin ya. Gezegen değildi gerçi, üstü ya. Uzay üssüydü. Bir kayanın içine, uzay kayasının içine üs
Now what?
We should set course for Contraxia.
yapmışlardı. Oradan çıktık.
Lay bare our issue.
Evet, Chapter 6 oldu dostlar. Artık tabii ki chapter, bir sonraki chapter'da bir sonraki oyunumuz olacak dostlar.
We should report what we saw first, right?
Evet, şimdilik videomuzdan bu kadar, yavaş yavaş videoyu sonlandıracağız dostlar.
Because that's our biggest problem, Quill. Come on, Groot, we got stuck.
Gemimizdeyiz. Ekip toplanmış.
Rock anywhere in the universe.
Muhabbet ediyorlar biraz. Sanırsam bir sonraki görev hakkında ya da yaptığımız görev hakkında konuşuyoruz.
It's not looking good.
We are in the place.
We should go to nowhere instead.
Tamam dostlar.
Ah, another suitable location to partake in liberal
Şöyle hemen konuşmayı tamamlayalım bir.
Okay.
Bakalım.
I'll
What does killing two birds with one stone signify?
Chapter 6'ya geçtik. Tabii ki onu yapmayacağız.
It means solving two problems with a single solution.
Buradan Drax bizim canavar avcısı Drax <laughs> gözlük takmış kitap okuyor.
You must be feeling pretty crap about having to punch through all those cops back on the street.
<laughs> Evet dostlar, tamamdır bu kadar.
I must admit,
Şimdi şuradan save yapıp ana menüye dönüp videoyu tamamlayacağız dostlar. Evet. Marvel Guardians of Galaxy güzel, eğlenceli, oldukça hoş bir oyun dostlar. Yani gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi aksiyonlu macerası hoş bir oyun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Videomuzun da bu kadar.